Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de yeni güncellemede gelen çok gizli, hiç kimsenin bilmediği yeri göstereceğim arkadaşlar. Ve bütün sürpriz kutuları toplayacağız dünyadaki. Ayrıca yeni gelecek olan petler var arkadaşlar. Onların da ne olduğunu bu videoda göreceğiz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Bu arada eliniz, burnunuz ya da kolunuz olur sağlamsa abone ol butonuna veya like basma butonuna basabilirsiniz bence. Bir de hype. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, bugün hazırım. Ne yapacağımı biliyorum. Özgü, senin çantan nerede?
Efendim? Ne çantası?
Sen çanta almadın mı?
Hayır.
Özgü bak.
Sen çanta mı aldın?
Evet.
Niye?
Özgü, gizli yeri keşfetmeye gitmiyor muyuz?
Evet.
Bulmaya gitmiyor muyuz dünyanın içinde bir yerde? Ya acıkırsak, ya yaralanırsak, ya çukura düşersek, ya araba çarparsa, ya bir karga alıp bizi böyle alıp da bir başka bir yere götürürse, evet, tuvaletimiz gelirse,
İyi de. Karga. Gerçekten sende sıkıntı var mı?
ağacın dibine tuvaletini yapmak zorunda kalırsan peçeteyi benden isteme, tamam mı?
Peçete mi getirdin?
Evet, ıslak mendil, peçete, deterjan.
Sen <laughs> deterjan niye?
Evet, elimizi yıkamak için.
Deterjan.
Evet.
Elimizi deterjanla mı yıkayacağız?
2 litre de su aldım. Yara bandı aldım. Ecza dolabını olduğu gibi aldım yanıma.
O çantaya sığdı mı hepsi?
Sığdı Özgü bak. Bak. Sen ne aldın?
İyi sen. Ben ok aldım.
Ne yapacaksın Özgü? Mamut mu avlayacaksın sen?
<laughs> Mamut ne ya?
Ha?
Karşımıza biri çıkarsa onu öldürmek için. Veya bir hayvan çıkarsa acıkırsak falan öldürelim yiyelim diye.
Evet Özgü. Doğru. Karşımıza hayvan çıkma olasılığı çok yüksek değil mi? Biri bize zarar verir, kaçırır, tehdit eder.
Yolumuz uzun değil mi Maya?
Neyse Özgü. Başka ne yapacağız bugün?
Başka bütün sürpriz kutuların yerini göreceğiz.
Hadi ya.
Ve yeni petler geliyor. Onların da ne olduğunu çözeceğiz.
Vallahi.
Yok, şaka yapıyorum.
Bu arada arka... Hadi ya. Üf, aman boş ver Özgü. Benim moralim bozuldu ya.
<laughs> Maya gel buraya gel.
Efendim. Ne?
Gerçekten çekiyoruz ya. Gel gerçekten.
Ha! Özgü. Bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Özgü ile pet takası yapmamı istiyorsanız lütfen like atın. Çünkü ben hazırlık yapıyorum Özgü.
Ben seninle pet takası yapmayacağım.
Ben hazırlık yapıyorum.
Ben yapmıyorum.
Benim çok güzel petlerim olacak. Bence sen de hazırla.
Benimkini...
Eğer arkadaşlarımız isterse yaparız.
Tamam. O zaman araç çıkarıyorum ve ilk gizli yer mi?
Hadi bakalım. Gizli yer. Hadi. Hatta şunda gidelim. Hadi Özgü gel.
Ne?
Gel ben gidiyorum.
Maya ne yapıyorsun?
Gidiyoruz işte.
Nereye?
Hadi Özgü, hallerinden anlamamız gerekiyor.
Gerizekalı, in şundan.
Öyle duyarsızlık olmaz Özgü.
Maya in şundan.
Hadi.
Maya in şundan.
Hadi Özgü.
Ya iyi de gizli yer öyle değil Bir de hızlı yapabiliyor ya.
Gidiyoruz. Aa, yanlış yere gidiyormuşum Özgü, gel.
Maya hayır hayır. Hayır bekle Maya.
Sen de bin.
Hayır dur tamam.
Hadi Özgü.
Ya bekle. Ya
Gidiyoruz.
gerçekten gerizekalı, şunun sıfatına bakın. Arkadaşlar ben de çıkarayım bari. Maya beni de bekle. Beni de bekle Maya. Maya. Maya.
Hadi Özgü gel.
Geldim. Ha ne oldu, geçtim seni.
Şimdi. Özgü? Bu ne be? Bir şey diyeceğim. Özgü bu ne ya? Gerçekten bu ne Özgü? Arabanın yarısına ne oldu? Bir mi kesti? Aman tanrım, yarım traktör.
Kişilik traktör.
Özgü.
<laughs>
Şimdi Özgü dur. Ciddileşelim lütfen. Bu gizli yer neredeydi?
Tamam. Ben biliyorum.
Madem biliyorsun ne diye uğraştırıyorsun Özgü bize? Hadi götür.
Gel. Beni takip et küçük kız.
Nerede? Tamam. Takip ediyorum seni.
Gel fıstık tanem.
Nerede ki? Nerede?
Gel fındık tanem.
Aa, robotun orada mı?
Arkadaşlar. Evet. Bak burada gitme. Burada kendini bırak böyle. Kendin çıkıyorsun zaten.
Özgü hadi ya.
<laughs> Bunun arkasından gideceğiz.
Nerede? Hadi ya.
Buradan kapatmışlar hatta. Maya nereye gidiyorsun Maya?
Nerede ki? <laughs> Bir dakika Özgü, ben kaçırdım. <laughs> Ha tamam gel.
Gelsene Maya.
Evet nerede?
Şimdi buraya çadır kurmuşlar görmeyelim diye.
Aa evet dur, ben kenara sıkıştım.
Bak. Buraya geliyorsun. Gelsene geri zekalı.
Ay, dur geliyorum Özgü, bir dakika.
Ya gerçek. İn şundan Maya.
Aa! Özgü?
Tamam bir in şundan.
Yok ben bundan geleceğim.
Maya zıplayamazsın mal.
Bak.
İnin. Yapma yapma.
Ay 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 Özgü.
Gerçekten geri zekalı ya.
Ay Özgü. Özgü. Ay.
İn Maya artık.
Ay çok kötü oldum Özgü.
Hadi Maya.
Of.
Hadi.
Ay.
Niye mal bakıyorsun?
Ay her yerim acıyor Özgü. Gözüm morardı. Şimdi Özgü. Gizli yerimize buradan gidiyor arkadaşlar.
Ben okumu çıkardım Maya.
İyi ki okunu çıkardın Özgü. Evet şimdi gidiyoruz.
Hadi. Beni takip et küçük kız.
Tamam takip ediyorum ama bir dakika Özgü, ben düşersem diye korkuyorum ya.
Beni takip edersen düşmez.
Uçakla gidelim.
Maya gel şuraya.
Tamam be, bekle be bekle.
Yaşıyor musun? Woohoo arkadaşlar.
Tamam geldim. Ay bir dakika, buradan nereye?
Buraya.
Bir dakika bekle Özgü. Ay! Ah, tamam.
Düştün mü?
Yok düşmedim. Bir dakika.
Vay. Gelsene.
Ve arkadaşlar gizli yerimize gitmek üzereyiz ve aa, ne çıktı?
Woohoo! Ve ben sürpriz kutu aldım.
Aa, 1000 lira.
1000 lira.
Evet bana da 1000 lira çıktı. Vay arkadaşlar işte gizli yerimiz.
Aa, şuna bak, şarkı çalıyorum.
Hadi ya, açsana sesini.
Bak burada piyano çalmayı öğretiyor. Dur açacağım sesini.
Ha, öğretiyor mu?
Evet.
Evet şimdi. Öğretiyor mu?
Başlıyorum.
Başla.
Evet.
Aa.
Vay.
Aa.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Ay çok güzel. Ben de.
Ay.
Ben de.
Üf, sevimsiz ya.
Tamam tamam. Ha tamam, bak şimdi. Sana bir şey çalayım mı?
Çal. Daha dün annemizin mi bu?
Saçmalama Özgü.
Daha dün annemizin mi bu?
Saçmalama Özgü.
Daha dün okula giderken öyle bir şey mi bu şarkı?
Saçmalama Özgü. Değil tabii ki.
Bu niye aynı şeyi tekrarlıyorsun?
Bak ne güzel çaldım.
Tamam Maya, tamam.
Kasap havası da çalayım mı?
Çal.
Tamam.
Ya kalkma, gözünü seveyim ya.
Aman be.
Aa, görüyor musunuz manzarayı?
Başka keşfedilecek yer yok mu buranın ya?
<laughs> Tam orada dur, fotoğrafını çekeceğim.
Çekeceğim mi?
Evet.
Hadi çek.
Dur orada. Güzel bir hareket yap abla.
Tamam. Aa! Ya sen beni bilerek mi düşürüyorsun ya?
Ya sen beceriksizsin, sakatsın. Ben ne yapayım Maya? Sakat.
Yeter artık Özgü.
Küstün mü?
Sürpriz kutuları bulalım hadi.
Birincisi aşağıdaki gizli bölmedeydi arkadaşlar.
Evet aldık. İkincisini ben biliyorum.
Ya.
Gel bir sen bir ben gösterelim.
İyi tamam, göster hadi.
İlk ben ilk ben.
İlk ben gösterdim. Gerizekalı, gizli yerdeydi.
Ya hayır, şimdi ilk ben.
Yok, ikinciyi sen, tamam.
Ya ben ilk.
<laughs> Yok, ikinci.
İlk ben.
Ayrıca saçına ne oldu Maya?
Saldım saçımı bak, topuzlu.
Çingene benzemiş.
Sensin o.
<laughs> Adidas şapka tak.
Bak gel buraya. Gel be.
Geliyorum.
Bakın arkadaşlar, ikinci sürpriz kutu burada. Dal şimdi buraya.
Nerede?
Dal.
Dalayım mı?
Dal. Bak aldım ben.
Aha. Aa, elmas. Aa, evet doğru.
Elmas. Ben bildim.
Ben bildim, ilk ben dedim.
İlk bana çıktı çünkü.
Ama aa!
Gördün mü? Evet bakalım. Aa, ne o?
Vay!
O ne ya?
Parti yeri olmuş ya Maya.
Aa.
Sen yok. Ha, sana yer yok.
Ben de bir şey çalayım mı Özgü?
Woo! Su çıktı, su çıktı.
Aa, buradaki tavşanı örümcek ağlarıyla böyle buraya yapıştırmışlardı ya.
Maya bir dur ya.
Özgü. Ondan sonra şimdi yeni güncellemede de oraya gitmiş ağlıyor. Canı acımış çünkü.
Hadi gel Maya, hadi.
Sıra sende. Evet bakalım.
Biliyorum. Evet, dördüncünün yerini ben gösteriyorum.
Hadi bakalım göster. Beni beklenme Özgü.
Evet arkadaşlar, buraya gidiyorsunuz.
Özgü.
Buradan da böyle geçiyorsunuz.
Beni bekle.
Şimdi yeni gelen ev var ya arkadaşlar. Öf tamam ya, gel.
Ay yeni gelen ev. Ha.
Yeni gelen evde arkadaşlar.
Ma hep aynı yerde ya.
Evet.
Sence elmas mı altın mı?
Yeni gelen elmas.
Yoksa pet yumurtası mı? Yoksa eşya.
Aa!
Aa!
Çok güzel.
Ya biz de böyle yapsaydık.
Ay çok tatlı. Allah'ım çok güzel olmuş.
Ya. Evet güzel.
Ne kadar güzel.
Biz niye buraya hiç girmedik ya?
Ay bilmiyorum, çok güzel.
Nerede şimdi sürpriz kutu? Nerede Özgü?
Aa ne kadar modern.
Aa güzel olmuş.
Burası benim evim olacak arkadaşlar. Ben burayı öyle bir düzenleyeceğim ki hatta Maya'yla oda arkadaşıymışız ama pet olarak. Maya...
Ya Özgü sürpriz kutu nerede?
Bir dakika Maya bakıyorum. Aha burada.
Aa burada. Tamam elmas mı altın mı?
Aa altın.
Ya Özgü söylesene ya. Sıra bende.
Sıpası bile var ya. Harika, göster hadi. Bilmiyorsun değil mi?
Sıra ben biliyorum.
Bilmiyorum.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Biliyorum Özgü, Allah Allah.
Maya.
Zorla beni cahil yapacak ya. Şimdi Özgü nerede biliyor musun?
Nerede?
Al.
Ha?
Gel şimdi.
Geldim.
Ama uçman gerekiyor bir şeyle.
E beni de alsana. Dur bekle ben de bir... Ha. Ne yapıyorsun be?
Bir dakika Özgü.
<laughs> Gerçekten.
Bir dakika Özgü. Al.
Bu kız sakat gibi oldun.
Tamam. Şimdi burada bir yerde bir dakika dur. Şöyle git. Sonra şöyle bas. Şöyle şey yap. Şöyle. Şöyle yap. Şu Allah kahretmesin ya.
Yine düştü.
Biz oradakini aldık gittik. Almıştık herhalde.
Aldıydık. Evet aldık. Buradakini aldık.
Ya yok ya var. Aha!
Aa!
Evet arkadaşlar gördünüz mü?
1000 altın ama görünmüyor.
Nasıl gizlemişler? Nasıl? Ben alamadım Özgü ya.
Ama görünmüyor ki.
Hadi diğerini göster.
Tamam.
Hadi.
<clears throat>
Evet. Sendeyiz Özgü.
Bir dakika Maya.
Evet Özgü. Nerede? Nerede? Özgü?
Bir dakika Maya.
Nerede?
Ha, gel.
Özgü!
Gel.
Özgü!
Maya.
Ha tamam. Nerede?
Gel. Atla bakalım küçük kız.
Özgü biliyor musun? Özgü ben buna nasıl atlayayım?
Evet Maya.
Bu tek kişilik.
Tamam. Arkadaşlar ben size göstereceğim.
E ben?
<laughs> Şimdi ben size göstereceğim.
Özgü! Ben!
Burada.
Hani ya?
Hayda. Gel.
Burada mı?
Evet.
Ha. Tamam.
Aldık bunu. Ben almıştım.
Nasıl aldık?
Sen de al.
Nasıl aldık Özgü?
Burada olması gerek.
Nerede? Bende yok.
Burada.
Yok bende.
Ben almıştım.
Bende yok.
Ben aldım, buradaydı.
Yalancı ya. Ay ne kadar yalancı.
Teleferiğe bineceğim zaman almıştım. Buradaydı Maya. Ben karışmıyorum, tamam mı? Ben karışmıyorum.
Ay ne kadar yalancı.
Ben karışmıyorum. Bak ben zipline yapıp indim. Sen kendini düşün yani.
Şimdi arkadaşlar madem sürpriz kutuları da topladık.
Ay atladı yine.
Gel Pet Shop'a.
Pet Shop'a.
Gel. Gel Pet Shop'a.
İlk ben geldim. Sen gel.
Arkadaşlar Pet Shop'ta şimdi yepyeni petler gelecek. Oyuna yepyeni petler tanımlanacak. O yüzden biz de Onları bulalım Özgü, gel. Onu tanımıyorum ya. Evet şimdi Özgü gel buraya.
Tamam geldim.
Gel. Şimdi bakacağız. Hadi bakalım.
Evet şimdi bakalım yeni olarak neler geldi.
Evet neler gelecek?
Gelecek.
Daha gelmedi. Gelmedi daha. Evet.
Bunlar zaten bizde olan petler.
Evet.
Gelmediyse görünmez olacak.
Bir de tahmin edelim. Neler gelebilecek ve pet takası içinde petlerimizi hazırlayalım Özgü.
Aha bu.
Aa, ne bu?
Leopar gibi bir şey mi acaba? İki ayaklı.
Aa, evet.
Panda bence.
Panda mı?
Evet.
Panda vardı.
Panda yok, iki ayaklı.
Yok mu?
İki ayaklı yok. Bence ya ayıcık ya
Sence ne?
da panda gibi bir şey.
Bence yepyeni bir ayıcık gelecek.
Ya da köstebek gibi de olabilir.
Ben admin olsam yepyeni ayıcık getiririm. Korkunç ayıcık ama.
Olabilir. Olabilir.
Korkunç bir ayıcık getiririm böyle.
Bence bu panda tarzında bir şey ve sevimli olacağını düşünüyorum.
Bence korkunç ayıcık. Sizce ne arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yes. Aha.
Ah! Bu ne?
Aa.
Ay bu şey.
Kurbağa. 2. yaşına kadar kuyruğu var. Oradan sonra da gözleri beliriyor.
Aa! Evet bak.
Kurbağa bu. Bu da şey hali. Şey.
Arkadaşlar kurbağa peti gelecek. Evet kurbağa yok.
Evet.
Vay çok mantıklı kurbağa peti ya.
Kurbağa niye iki ayaklı?
Düşünsene binek kurbağa olduğunu. Zıplaması lazım. Evet niye iki ayaklı ya?
2 yaşına kadar kuyruğu var. Sonra da kuyruğu gidiyor.
Kurbağa olması gerekiyor. Kurbağa peti yok ayrıca.
Kurbağa bence de. Bu da tilki.
Bence de kurbağa. Ya bu şey sıradan oldu tilki. Ama değişik bir tilki olsun artık canım.
Ama iki ayaklı baksana.
Evet tilki o. Bu ne?
Sultan Papağan değil mi bu?
Evet. Ne bu arkadaşlar? Bir kuş türü geliyor.
Acaba şu...
<gasps> Şahin veya kartal olmasın. Büyük ya.
Benziyor mu? Ha?
Olabilir Özgü.
Benziyor mu?
Horoz!
Bu ağacı gıt gıt yapan kuş.
Ağaç kakan mı?
Heh, ondan.
Ağaç kakan bu kadar büyük olmuyor. Çok yaşa yaşa.
Ya gerizekalı!
<laughs> Arkadaşlar sizin de arkadaşınız hapşurmak üzere olduğunda çok yaşa yaşa derseniz hapşuru kaçar içine. Ya çok tehlikeli.
O böcek.
Aa bu ne? Sümüklü böcek.
Tavşan! Ya gerizekalı.
Sümüklü böcek.
Tavşan! Sümüklü böcek. Tavşan!
Aa!
Şakir'in ayakları çıkıyor.
İki ayaklı tavşan.
Ay bir kulağı bükük.
Çok tatlı.
Evet.
Tavşan da geliyor arkadaşlar.
Ve bu da ateşli bir hayvan yani.
Bu arada Özgü elmaslarımızı bitirmeyelim. Bu güncellemenin yarısında bunlar gelecek arkadaşlar. Gelecek bunlar.
Evet. Love.
Ya ben admin yerinde olsam sümüklü böcek getiririm. Yok. Aa bu ne sümüklü böcek?
Annabelle Calavera.
Ha. Tamam arkadaşlar bu kadar.
Şimdi petlerine bak bakalım Özgü, pet yumurtalarına.
Bakalım.
Hay bakalım, açmadığımız pet, açamadığımız petler vardı. Çünkü seninle pet takası yapacağız ya, hazırla petlerini.
Dinozoru hala açmadık. Evet, doğru.
Ya.
Ben var ya ben.
Ben de hazırlayayım mı?
Hazırla. Ama sadece maksimum 100 elmasımı harcayacağım. Bakalım sarı. Aa, sarı.
Aa,
Tekte tutturdum. Yılbaşı. Yılbaşı peti.
ben de açıyorum. Ama bunda yumurta açalım, tamam mı?
Mia.
Bak, bak, bak.
Aa, Mia çıktı.
Hadi ya, sen hangi ben sıfır yer çekimi yumurtası var bende.
Bende de var.
Ben açacağım. Dur, sıra bende Özgü. Sıra bende, bir dakika.
Bende de var.
Açıyorum arkadaşlar, sıfır yer çekimi yumurtası açıyorum.
Ben de açayım.
Evet. Açtım.
Ben de.
Ya aynı şey çıktı ya. Bir tane daha var.
Bakayım, bende de var herhalde.
Evet, açıyorum ben. Ne çıktı sana?
Mavi.
Aa!
Tamam. İkimizin de tuttuğu takımlar çıktı. Ben hep mavi takımı tutarım arkadaşlar.
Vay. Bakalım. Aa, arkadaşlar ben de korkutucu sadık dostum.
O yeni gelmiş zaten. O en son geldi.
Tropikal.
Aa, ama o daha mantıklı.
Tropikal korkutucu.
Ben sana binek Anabel satacağım.
Yok ya. O yapamazsın ki.
Yaparım.
Evet, ben açıyorum. Aynı yumurtayı mı açıyoruz?
Evet.
Evet, bakalım ne çıktı sana?
Ay, gotik keçi. Olsun, tatlı.
Aa! Bebek çıktı arkadaşlar. Ay inanamıyorum, ne kadar şanslıyım.
Ya.
Aman tanrım. Tamam Özgü. Aa!
Bir tane daha gotik keçi.
Moda dost yuvası.
Bu arada arkadaşlar benim bütün petlerim mutasyonlu ve güzel olacak.
Benimki de öyle olacak. Acaba benim petlerimi reddedebilecek misin Özgü?
Ha, sen benimkileri reddet.
Bak! Moda pembesi aslanı çıktı bana.
Ben hala bunu açıyorum. Anabel çıkana kadar 3 tane açacağım.
Ne çıktı?
Bal kabağı. Maya, bal kabağı.
Aa, ben sana binek Anabel veririm.
Ben sana vereceğim.
Ben sana vereceğim. Ben sana vereceğim.
Senin var mı? Senin var mı binek?
Yok.
Olsa bir tane daha alır mıydın yine de?
Bal kabağı. Of.
Olsa benden bir daha alır mıydın?
Alırdım.
Heh.
Aa, bir tane daha sıfır yer çekimi yumurtası var.
Aç. Ya bana hep gotik keçi çıkıyor ya.
Açıyorum. Özgü açma artık. Elmasını boşuna harcama. Bunları bir de mutasyona uğratacaksın.
Arkadaşlar bir dakika ya.
Bak! Ne Özgü, hiç mutlu olmuyorsun ha.
Niye mutlu olayım?
Ya benim 1035 elmasım kaldı.
1431.
Ya yok artık, seninki niye bitmiyor?
Tamam, 1300'e kadar yapacağım. Ay hala.
Tropikali açalım. Tamam. Evet, açıyorum Özgü. Açıyorum bak, bu tropikal bak. Özgü aynısını açıp durma be.
Arı mı?
Ya arı çıktı ya.
Bende bol bol var. Ben biraz arkadaşlar büyütmek istiyorum.
Bak.
Yarın için hazırlık yapacağım.
Bak.
Dinozor mu? Yani.
Evet.
<gasps> Ben Jacqueline'in petini yapacağım mutasyonlu.
Ben açacağım.
Şimdi.
Ben de yapacağım.
Bak, bu peti ister misin?
Aa! Aa!
Ya.
Ya. Olsun, bende güzelleri var.
Bakın arkadaşlar. Şimdi dur. Birkaç tane daha çıkayım. Ay sıfır yer çekimi bir tane daha var.
Bu arada yeni petler de geldikten sonra senin görünüşüne en sevdiğin pet hangisi oldu?
Yeni petler mi?
Geldi ya yeni petler sonradan.
Ne gelmişti ki?
Bu falan sonradan geldi mesela, ayıcıklar sonradan geldi.
Ha.
Karga.
Aa. Bebek. Bebek oldu. Senin?
Bebek benim bu galiba.
Bu mu?
Evet çok güzel. Gözleri bak, gözleri ilk defa benimkine benziyor gerçekten.
Aa, Özgü söyleme de yani. Bu arada arkadaşlar Jaguar'i Türkçe video yayınlamaya başlamış.
Hadi.
Evet.
Nasıl yani?
Türkçe konuşuyor. Öyle ama güzel. Güzel, ben beğendim.
Gerçekten ya.
Şakuel'imiz.
Evet şimdi arı, belki yeşil olabilir değil mi?
Bakalım başka ne çıkarayım? Gene dinozor, binek bir dinozor da yapabilirim ben.
Arkadaşlar arı yeşil olabilir mi? Ne bağırıyorsun ya?
Aa! Sana söylemeyeceğim.
Ne çıktı?
Yok bir şey çıkmadı daha.
Ne oldu?
Ha bakalım arkadaşlar, ben şansımı deneyeceğim. Evet bakalım.
Yok artık.
Parlak olacak.
Yok artık.
Hadi bakalım.
O gerizekalı.
Tam tamına arkadaşlar 5 tane alıyorum. 5 taneyi de büyütüyorum ve bir tanesi parlak oluyor kesinlikle.
Yok benim arılarımdan.
Şansına güvenmiyor musun? Sen şansına güvenmiyor musun? O kadar şanssız mısın sen?
Bu konuda değil.
Ha bak şimdi Özgü. Ve arkadaşlar 5'inden biri tutacak. Tutmaması mümkün değil.
5 tane mi aldın?
Oo 5 tane değil. 5, 6 tane var.
6.
Şimdi bir tanesini deniyorum. Şunu deneyeceğim.
Bende de olmuyor ya.
Evet arkadaşlar bakalım. Sende var mı?
Yok ben arıyı yapmaya çalışıyorum. Bende bundan da var.
Emin misin Özgü?
Yapacağım.
Bakalım. Bakalım arkadaşlar olacak mı? Parlak çıkacak mı bana? Bakıyoruz hemen. Ve birinci de olmadı. Tamam.
Şansına güvenmiyor musun?
Moralimi bozmam ki. Olur ki.
Ya tüh arkadaşlar sadece 2 tane 3 tane mi arım kaldı? 3 tane arım kaldı.
Evet bakalım. Bence bunu yap Özgü. Ne yapacaksın öyle?
Yeşil arı.
Bunu yap. Daha yeni çıktı ya.
Onu olmaz ki o. Çok az ihtimal.
Parlak. Nereden biliyorsun? Bakın arkadaşlar şimdi. Tüh be olmadı. Evet tamam, moral bozmuyoruz. 4 tane daha var. En baştakini yapacağım.
Aa baba.
Sence kaçıncıda çıkacak?
Tobias'ı binek yapacağım.
Evet arkadaşlar bakıyoruz. Hemen bir daha yapıyoruz. Bakalım binek olacak mı? Sence olacak mı?
Hayır.
Bence olacak. Ay bakalım bu binek. Enerji. Ya. Tamam 3 tane kaldı.
Gitti. Nasıl da gitti enerji? Hadi bakalım.
Hayır. Nasıl geldi enerji diyeceğim. Göreceksin. Ben bunları boşuna yapıyor olamam Özgü. Hadi ol ya.
Arkadaşlar Maya paralel evrende Dilan Polat'la kardeş bu arada.
Olacak. Olacak.
Paralel evren.
Olacak Özgü.
Evet.
Ya. Hadi ol.
Ve vay.
Bak. Bak. Bak nasıl olacak. Bak şimdi bak.
Dur iki tane kaldı. Olsun.
Ayşe teyze.
Sonuncu da sürpriz yapacak bana. Sürpriz diyecek.
Ben de köpeğimi deneyeceğim.
Değil mi Özgü? Benimki olur. Benimki olacak.
Benimki tek de olur bence.
Benimki olacak. Benimki olacak ki ha. Ha.
Yani boşuna.
Ha. Benimki olacak. Olacak benimki.
Ne bu haller ya?
Hadi ol.
Hadi bakalım.
Hadi ol.
Tüh, çok zor bir şey ya.
Gördün mü, olmadı. Evet bakıyoruz ve... Ya çıkana nasıl çıkıyor ya? Evet bakalım. Evet bunda olacak Özgü. Bu sonuncu sürpriz yapacak bana.
Yok artık ya. Gotik keçi niye bu kadar var?
Bence sil fazlalıkları.
Tamam sileceğim.
Evet bakalım arkadaşlar bak. Bak bunda olacak Özgü. Ve olmadı Özgü.
Dedim ben.
Olmadı ya.
Olmadı mı? Ben de en önemli petlerden birini büyütüyorum bak. Bence sen de şahit ol.
Ya!
Ne oldu?
654 elmasım kalmış. Deha! Sevindin mi Özgü? Mutlusu bakıyorum. Git kınayak bir yerlerine. Ha?
Bak bak sen de şahit olmak ister misin? Bak. Of.
Güle güle kullan Özgü.
Teşekkürler canım.
Aa, bende Tobias yok muydu?
Ben Tobias'ı binek yapacağım.
Ha, bendeki bir tanesi.
Yo, üçü de bende.
Nasıl üç de sende?
Üçü de bende.
Sen bana vermiştin ya bebek Tobias.
Bende 3 tane var valla.
Nerede o?
Geri verdin ya.
Hayır vermedim.
Verdin.
Ya ne karşılığında verdim ben onu?
Bu arada arkadaşlar beni selfie yerimden de takip etmeyi unutmayın.
Tilki kitim bendeydi.
Bakın şöyle göstereyim. Selfie yerim de burası arkadaş.
Tilki kitim bendeydi. Özgü.
Arkadaşlar.
Tilki kiti mi bendeydi ya? Bir tanesini bana vermiştin sen.
Maya. Ben böyle fotoğraf çekinmedim ki.
Aa yok. Ha?
Ben böyle bir fotoğraf çekinmedim ki.
Ha.
Bu kim? Ben neredeyim?
Bilmem çekinmişsindir Özgü.
Adı niye Özgüş TV'yken Sen benim hesabıma mı girdin?
Ha? Saçmalama Özgü.
Sen benim hesabıma mı girdin?
Hayır.
<laughs> Hayır. Ne hayır?
Ya kaç? 3 gün önce Özgü çekmiştik ya. Hatırlamıyor musun? Ben böyle durmuştum, sen de karşıdan çekmiştin.
Ben böyle fotoğraf...
Böyle bug yapmıştık. Sonra fotoğraf makinesini böyle elinden dolamıştım. Bacağının altından geçirip böyle çekmiştin.
Adı...
Hatırladın mı?
Ben öyle bir şey yapmadım Maya. Ayrıca adın Özgüş TV.
Evet. Hayır olur mu Özgü? Maya bak. Bak anın.
Kendi kanalına video mu çektin ha girerken?
Yo.
Neden girdin?
Yo çekmedi.
Tam niye girdin?
İspatla ya. İspatlamadım. Gel kanalıma falan çekmedim. E böyle yapıyorsun. Hayır. Çektiysen çektim. Ne olacak?
Çektin mi?
Çektim.
Hesabına da girdim. Seni de rezil ettim.
Aa.
Giyindim. Masmavi de oldum. Herkese senin poponu çekti. Sonra da ha ha dedim. Herkese kusmuk attım. Kaka attım herkese. Tamam mı? Yaptım. Oh! Oh! Hepsini de yaptım. Yaptım. <laughs>
Ne kadar açık sözlü. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sakinliğimi koruyorum. Neyse girmiş olabilir. Karakteri de hala burada. İntikam fikirlerini de yazın. Karakteri telefonu da burada. <laughs> Niye istek gelmiyor? Allah Allah. İntikam gelsin mi yoruma yazın. Hoşçakalın.